O kadar güçsüzüm ki Sesim bile çıkmıyor Saat üçtür Belki dört Uyusaydım ya keşke Uyanmaktan korkmasam Yüz yıl uyurum sanki Ağaçlar Evler Kuşlar bile uykuda Bir garip Bir tuhaf bir huysuzum ki sorma. Sana söyleyemediklerimi bak kaybına söylüyorum. İçinden konuşma. Bu yeryüzü, bu gökyüzü iyi güzel amenna. Her işte bir hayır var. Doğru, bunları geçmeliyim. Ama bıktım artık şerden, hayır damıtmaktan. Misal, şimdi yan yana uyumak var. Uyumamakta hayır var da, uyumakta ne mahsuru var. Bir güzel olsak ya senle, bu anlaşmamazlıklar niye? Secdelere küs alnımda, bir kara, bir kara, kalksak Gitsek ya şimdi Belki abant olur Belki porsuğun kenarı Bayram namazından sonra Ben anlatsam Sen anlasan Beraberce ağlasak Ağlamak anlamaktır Benimle ağlasana